Ben buradan önceki böyle bir görev yerimde gördüm. Oranın adeti zannediyordum ama bakıyorum ki iş çığırından çıktı tesettür konusunda. Zaten tesettür konusunda işin suyu iyice çıktı da. Ya bizim de suyumuz çıktı. Erkekler kafa sallamasın. Bir bak kılığımız, kıyafetimiz ne hale geldi bizim de. Ses etmiyoruz yani, susuyoruz. İdare ediyoruz. Ama kadınlardaki tesettür konusu bambaşka bir mesele. Ya ben şöyle bir laf söylüyorum, bağışlayın, gerçeği söylüyorum. Beni zaten bu yüzden siz seviyorsunuz. Yakışıklı bir adam değilim ben yani, manken gibi değilim. Bu adam Kur'an'ı anlatıyor ve Allah şahit ki tek bir nokta virgül bile eklemeden anlatıyorum. Neyse naklediyorum. Ne haddimize? Biz zaten kimle mücadele ediyoruz? Bence diye diye anlatanlarla, bence dine göre, bence böyle olmalı. Biz bunlarla kavga ediyoruz ya. Sizi buraya getiren bu zaten Allah'ın dininin su katılmadan anlatılmış hali. Ya bundan yüz yıl önce dedelerimizin, çok affedersiniz, mahrem odasında göremediği kıyafet şekillerini artık biz sokakta görer olduk ya. Eskiden dedelerimiz hanımlarını o kıyafetlerle kendi yatağında görmüyordu ya. Hadi buraya geçtik. Tesettürle ben şimdi laf söyleyeceğim. Efendim gittikçe daraldı. Benim bir akrabam tesettür mağazasında çalıştı. Hususan diyorum ki dar olsun diyormuş, beli otursun. Pardüs oluyor. Göğesi pardüs oluyor. Takvalı olacak. Beli otursun. Kardeşim beli oturursa perişan oluyor zaten. Neyse bunu da anlatmayacağım. Uzun tutmayın diye. Yoksa çok anlatacağım şey var da. Şimdi bir tesettür şekli çıktı. Kafalarına bir poşet geçirir gibi. Bonun, bunu bone diyorlardı eskiden. Örtünün altına takılıyordu. Şimdi örtüyü attılar. O bonelere bir şekil getirdiler. Süsler yaptılar. Böyle kulağın yarısından böyle ensesi böyle buralar açık. Bura, boynu açık. Böyle kafasına çöp poşeti geçirmiş gibi. Ha. Evet. Bu şimdi moda oldu. Önce düğünlerde başladı. Kafasını böyle elbiseyi tam göstersin, örtüyü atmasın. Ya ayeti kerimede diyor ki Allah'ımız, örtüleri diyor indirsinler omuzlarına. Orada geçen kelime meme çatalı demek. Arapça lügatında aç. Burası burası göğüs çatalı demek ya. Buraya kadar örtünü indir diyor. Ya boyundan bağlamaya da biz artık ses etmeyelim dedik ama gittikçe suyu çıktı bu işin. Şimdi kafalarına poşet geçirmiş gibi şuradan küpeler gözüküyor, kulak memeleri gözüküyor, boyun gözüküyor. Ya ayette diyor ki zinetlerini örtsünler diyor. Zinetten kasıt ne? Altınları, gümüşleri değil, onlar zaten kasada saklı. Yani şu diyor, zinet yerlerini, zinetlerin denk geldiği, yani kadının özel yerlerini. Boyun avret yeridir ya kadın için. Kadınlarda yüz, el ve ayak, bunun dışında her yer örtülmesi lazım.
Hatlarını belli etmeyecek kadar bol, içini göstermeyecek kadar kalın bir kumaştan yapılması lazım. Bu ana temel ölçü budur. Bunun daha üst takvası, daha aşağı takvası, onu artık siz ayarlayın. Ama kardeşim bu nedir ya? Takma. Allah'ın senin o taktığın küçücük poşete ihtiyacı yok. Takma. Bir tek saçını örtmekle tesettür olmuyor.